Ben Pirinçlik Muhtarı Kasım Uğur. Pirinçlik Köyü cenaze ve morg aracıyla alakalı bir haber yapılmıştır. Daha önce cenaze aracı olarak bize tahsis edilen, evet, bu araç Büyükşehir Belediye yasasıyla biz mahalle muhtarlığına dönüştüğümüzden dolayı üzerimize zimmet bulunmamaktadır yasa gereği. Muhtarlık olarak 9 yıldır üzerimize herhangi bir zimmet bulunmamaktadır. Dolayısıyla bu araç da kayıt dışı köyümüzde öylesine kalmış durumdadır. Aracın geçen 12 yıllık süre içerisinde herhangi bir bizim defalarca defalarca bunu tamir ettirmemize rağmen artık tamir kontrolümüzden çıkmış olması, bunu tamir etme bütçemizin olmaması dolayısıyla araç hurdaya dönüştü. Ve 9 yıldır da hiç kimse bunu kullanmamaktadır. Çünkü araç böyle kolayca kullanılabilecek bir konumda değil, yaklaşık 3 ton ağırlığında ve motorlu değil, tamamen çekilerek romork şeklinde kullanılabilen bir alettir. Bu aleti biz en son tamir edilmek üzere bazı yetkilileri çağırdık. Bizden değerinin ötesinde anormal bir fiyat istendi. Ondan dolayı biz ilgili idarecilerimizden, kaymakamımızın bilgilendirerek bunu bir vatandaşımıza devrettik. Karşılığında da köyümüzün sağlık ocağına ait bir bilgisayar alındı. Son gelişme, biz arkadaşlarımızla konuyu görüştük. Bunu tamir masrafını ortaklaşa karşılayacağız ve bir hayırseverimiz kendi zimmetine alıp kullanmak isteyenlerin hayrına sunacaktır. Ücretsiz olarak hayırseverlerimizin kullanımına sunacaktır. Konu bundan ibarettir. Herkese teşekkür ediyorum.